Atilla mı diyeceğim?
Selam.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ana yine çok heyecan.
Ha sen ne diyordun anacığım söyle.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Şu
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben de mesela ben de bir hafta 10 gün sonra yatacağım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
Ya 2 hafta olmadan askerisini yatacağım, bir şey olmaz.
Bir de buna türkü salla bari.
Uykum bastı uykum. Türkü sallayayım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, korkma.
He, arabasına şey seviyor, kurmana şey seviyorsun
Ben de bir hafta 10 gün geciktiriyorum, bir şey olmuyor.
Teker teker konuşalım.
var diye.
Biz aramızda konuşuyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz eniştemle konuşuyorduk.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı
Sesini kıs Efe.
Hasan'dayız.
akşamlar.
Değil mi?
Dün buradaydık. Köyümüzde, bugün yine köyümüze geldik.
Yarın yine köyümüzdesiniz.
Yarın yine köyümüze arkadaşlar.
<laughs>
Yarın da hepimize davetliyiz.
Bunlar, arkadaşlar bunlar bizi kovacaklar herhalde bu gidişine.
Ya yok olamaz.
Niye kovalım? Her zaman kapımız aç.
Niye olayım başımız gözümüz
Efe taşı bulmuşsun ya lan.
Sıkıldık ya diyor benim. Çay beraber içelim diye buraya geldik bugün de.
O değil.
Gönüller bir oldu mu bir gün olur bir gün ortaya.
Vallahi dağlara taşa yol olmaz sana.
Arkadaşlar ben Nail'i bekliyorum, bekliyorum.
Boş ver, boş ver.
Nail'in işi olduğu için ya fırsat olsun.
Ben videolaşmışlar, yolanı biz satın almıştık.
Ya fırsat bulamıyor.
Bildim derman durgun konuşsun da ne diyor şifreli ki dedim.
Tek kelimeyle konuşuyor. Bazı yorumları okuyorum ben.
He, dünya yazmışlar anne.
Hele benim öne düştü mü çok yazıyor.
Dün sen herhalde babamın lafını kesmişsin.
Niye hani?
Yazmışlar hanımlar eşlerinizin lafını kesmeyin diye.
Ben seyircilerim hiç haberim olmuyor sizinle konuşacağım diye. Değil mi? Konuşun hadi.
Bak senin babam yerine uğruyor.
Siz konuşun.
Yok Murat konuşuyor diye Murat söyle.
Ben arkadaşlar İlkay bekliyorum mesela konuşması bittiği zaman ben geçiyorum starta.
Ha öyle olacak.
Ben sustum, İlkay geçiyor. Şimdi İlkay gözüne baktım o anlıyor. Ona söz verdiğimi. Bazen ya annem de bu dalıyor mu ne oluyor ya baba konuşuyor ne düşünüyor.
Haberim yok Murat'ım vallahi haberim yok.
He, isteyerek yapmıyor yani arkadaşlar.
Ben şimdi şey,
Bu kuvvetli konuşsun, yüksek kuvvetli konuşsun, bilmiyor.
video açana selam veriyorum. Ben selam bitirmeden hemen konuya giriyorum bak.
Sana destek çıkıyorum işte. Vallahi o zaman olmuyor ben konuşamıyorum.
Ha.
Annem isteyerek yapmıyor baba bence.
Annem öyle alışmış arkadaşlar gayrı.
Ben bitirdim.
He seyircilerim bana şey görün yani.
Mazur.
He ne görürseniz yani.
Babamın lafını kestiğinden değil yani.
<laughs> Yazık.
Herimin yanına destek çıkıyorum yani iyi iştahlanır gibi oluyorum o konuştur sana.
Bir hepimize destek oluyor annem.
Anacığım şöyle insan yalnız konuşamıyor. Yanında birisi konuştu mu o zaman biz de içine giriyoruz, muhabbet daha çok artıyor.
İlkay bacımın sohbeti daha şey maşallah.
Değil mi?
Yapıcı.
Makineli tüfek gibi maşallah.
Arkadaşlar bazen ben İlkay konuşuyor, sussun diye böyle gözüne bakıyorum bazen.
Kamber'in hepinize selam var.
Video açıkmış.
Aleykümselam.
Video açıkmış.
Ne biliyorsun?
Olsun.
İşte.
Bizim videomuz.
<laughs>
Tam olabilir. Kamber'in herkese selam var.
He.
He aleykümselam.
Aleykümselam varmışlar mı?
Varmışlar.
Yo, ben haberim yokken girdim ya içeri.
Bir şey olmaz.
O yüzden.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar dediği lafımı bir daha tekrarlayayım. Mesela bazen İlkay kendini bir kaptırıyor böyle konuşmaya. Ve bunun gözünü bakıp sussun diye anlıyor hemen duraklıyor.
Ben de böyle konuşmayı seviyorum. <laughs>
Bir de konuşamıyor işte.
Çevik konuşuyor ama çevik içinden çıkıyor.
Vallahi.
Çıkar mı?
Vallahi dolaştırmıyor hiç.
Bak benden not aldım İlkay.
Tabii çıkarım. Her şeyin içinden çıkarım evvelallah.
Tamam. Sonra attı. Sonra biraz sonra açacak. Biraz sonra. Biraz sonra.
Efe taşına oyna. Taşına oyna teyze.
Biraz sonra açacak sesini. Biraz sonra açacak. İlkay bak hele İlkay teyzeme bak bir.
Gözlerime bakar mısın Efe?
Bak. Ha?
Gözlerimden anla teyzem.
Abo. Abo.
<laughs> Anladı bak.
Ha? Aferin benim oğluma.
Abo. Canım benim.
İlkay teyzesinin gözlerinden herkes anlar.
Bravo.
Bir ben korkmam İlkay'dan eve.
Kaynın işte gitmeden tırnaklarını bir kes bacım.
Unutturma vallahi, ben unuturum ne anacığım?
Bir ben korkmam İlkay'dan eve.
Yok canım, siz niye korkuyorsunuz?
Ben de korkma.
Anamla babam korkmaz. Ana baba korkar mı evlattan?
Ben de korkmam vallahi İlkay senden.
Ben de korkmam senden.
Ha.
Vallahi korkmam ben senden.
Efe
Ben de korkmam senden.
Hiç kimse korkmaz.
korktu ya unutun diyor.
Benden niye korkuyorsunuz da?
Sadece ben...
Efe korktu diyor ya
Ha sen.
Ben de herkes
unutun diyor.
Ha, ha.
gibi. Ben çocuklar korksun diye.
Ha.
Hani şey açık Ayaz.
Davulcu geldi davulcu.
Çocuklar korksun ama yerine göre.
Biliyorum, bilerek yaptım.
Yaramazlık yaptılar mı? Şöyle gözlerine baktım mı yeter.
Baskı. Baskı iyidir her zaman için.
Sen babadan annen korkan mı?
Ben korkmam.
Vallahi ben babamdan çok korkardım arkadaşlar.
Babam mı?
Annemden korkmazdım ama bundan da korkarız ya. Annem çok döverdi bizi.
Tabii.
Şimdi korkan.
Biz şimdi çocuklarımızı hiç dövmezdik
İlkay,
Eskiden dayak varmış.
ya.
annem diyordu değil mi? Bir düğüne salmadın beni sen.
Ben de çok yaramazmışsın.
Kapıyı açıyorum, iki yumruğu vuruyorum, oturtturuyorum. Bir de bakayım camdan varıyorum düğünün olur.
Arkadaşlar dediğim didikmişmiş. Ta küçük yaştan öyleymişsin.
İnatçıydım inatçı. Çok inatçıydım.
Aynı diyor işte.
Anne, kime çekmiş ki bu kızım?
Ne bileyim nerede kime
İnat.
Siz şimdi beni kötülüyor musunuz, övüyor musunuz?
çekmiş.
Yok yok yok.
Hem övüyorlar arkadaşlar hem gömüyorlar.
Yok. Sen kapıya koydun mu yapıyorsun?
Ben de anlamadım ne yaptıklarını.
Övüyor musunuz, sövüyor musunuz?
Neyse, her şey serbest, istediğinizi diyebilirsiniz.
Biz seni yok ha İlkay.
Sorun yok.
Beni Yüksel'in dayısının kızının gittiği şeye kına gecesine salmadı seyirciler bu hikaye var ya. Nasıl inadmış.
Sen mi akılamındı lan?
Bir hikaye götürsen 4 tane çocuk daha var.
Sonra ne?
Hadi hangisini götür. Hep
Evet.
Bunu kıran da abine
gidecek diyorlar. O giderse.
Biz iş
dört çocuk var.
Bu giderse, bu
gidecekti demedik, o direşti.
İşte bu varmış demek.
giderse.
Bu direşti gideceğim biz iş demedik.
Bu giderse işte.
<laughs> Sor.
Biz öyle bir star sen de.
Gitmedik yine kaldık orada. Kınayı da yakınamadı.
Ne kadar çok korkarsan
Düğüne de bakamadı.
Bizi misafirliğe götürmezler diyorsun.
o kadar da inatmışsın.
Tek ebemin evine götürürdü annem, kapıdan çıkardı. Ebemin oraya varanda da bizi cimcikte giderdi. Yerimizden oynamayacağız, kıpırdamayacağız.
Hiç kalkmayacaksınız diyor dersin.
Hasan peşidir Hasan'ı.
E ben şöyle yanımda
Hepsine, hepsine.
Hasan'dan bak hele de, dedi, pu dedi bunu bir tükürür şarpadan.
Allah.
otururduk biz cimciklerdi.
Vallahi Hasan da öyle dedi öyle.
Hiçbir şey istemeyeceksiniz.
Hasan mazlum ya, Hasan dur.
Benim çocuklarım şöyle otururlar, hiç kımıldamadan geri giderdik vallahi.
Hasan nasıl evlendi, Hasan yeniden kalkmadı.
Değil mi? Ne güzel.
Kim Hasan? Anne ne mi kız?
He?
Vallahi.
Hasan mazlumdu diyor.
Yeniden kalkma mıydı?
Hiç yerinden kalkmazdı diyor.
Mazlumu da bana herif gibi oturur aynı vallahi.
O kendine getirin sonra Küçük de
Aynı Yükseloğlu gibi.
Daha
Yükseloğlu aynı
şarpadan
önce çocuk
işte.
yüzüne.
oldu canım ne aracıkta?
He. Ucu Nazmıydı ya o Nazmıydı bir.
Hasan'ın aynı herif derdik, herif gibi kırışırdı aynı öyle süpürürdü.
Hasan da nasıl mazlum direş kalkmaz yerinden.
Yo bir de ben Hasan'ı mesela tam nasıl söyleyeyim? İbrahim Bilden canlıydı benim Hasan tanıdığım. O zamandan beri
He.
He.
avur yani Hasan beş kişi görmedim hiç.
İbrahim'cim kadar vardı la.
Ya o da öncedir abi.
He ancak.
Ancaydın aynı.
Kayfenin işte çocuğun olmadı içmezdi.
Neden dersen 5 liraya kadar mı? Onun kadar olmasa 5 liraya kaldı
<laughs>
Ha o zaman 5 lira iyi paraydı, tatlı
görme.
Hani Yüksel gibiyken o zaman belki de
paraydı.
Kocadın vallahi, kocadın.
yaramazdı biraz daha. Ya da Ömer gibiyken.
Yo yo hiç yaramazlığı yoktu kız. Vallahi nasıl.
Şimdi taş gibiydi. Oturuyordan kalkmazdı.
Tek bir duvarı dövmüşmüş. Duvarın her tarafını yormuşmuş Hasan'ın.
O da o zaman hepsi aldı ya 4 lira.
Çocukların içinde en yaramaz benmişmişsin arkadaşlar.
He.
İşte ikisi de diyor. Ben çok dayak yedim bu inatlığımla. <laughs> Aksiliğimine. Herkesin bir yapısı var.
Tabii.
Şimdi öyle mi?
Hasan'la biz yatardık beraber bizim orada.
Değil. Şimdi akıllı başlı oturuyor.
Sabahına saçları arardık Hasan. Hasan acayip saç çalamayı severdi.
<laughs>
Hasan severdi. Oraya giderdi gelmezdi.
En şey kim diye anne? Mazlum ablam mı Derman mı? İkisinden birisi.
Ben.
Elmas.
Elmas da biraz şeydi.
Lükiye'nin Derman'ın mazlumu da.
Ablamla Derman mazlum şöyle de gidiyorlar.
Öyle mi?
Elmas da Kur'an kursuna gideceğim dedi. Gitmeyeceğim. Hinci bacılarım rahatsızdan gelin dedim.
Aha.
Derman'la 2 ay gittiydi. Gideceğim, gitmeyeceğim, gideceğim, gitmeyeceğim.
Sana şimdi yine yazıyorlar Rukiye yine sessiz sakin. Derman'a da öyle. İnsan öyle bir
Dur annem bir şey anlatıyor.
Elması diyordum gitti damlak ya.
Annem bir şey anlatıyor.
Olan çiğ eşeği düşürmüş tildarağına. Eşeğisini.
Nereye gidiyor?
Aksaray'a Kur'an kursuna gideceğim.
Ama.
Benim gittiğim yere.
Orası saklamış bana demeden. Bunu diyordum gitmedi yine gidiyor ama gidecek de iki tane bacı orada hiç bir durmayacak, onları rahatsız edecek diye sanmıyorum ben de.
Allah.
Ana kaçtı gitti.
Ama gitti yemek duasını vermemişmiş.
Ama gitti de iyi olmuş, her şeyini belledi bak.
Bak gözü duası iyi diyor.
Bir ay durdu göresi gelmiş çıktı geldi geri ama her şeyini de biliyor maşallah.
Gümbür gümbür.
Bu nasıldı ya? O da elmas çıktı.
O göz açıyordu. Eskiden şey Almancılar süt getirirdi, kahve getirirdi. Böyle şişeyle getirmişti. Bu da saklardı.
İlkay.
Kıyamazdı. Annem.
Öyle mi anne? Ha.
Benim de evine misafir geldi. Vallahi Aksaraylılar mı geldi? Bir yerler geldi. Kahve yapın hadi getirin dediler. Yatağın altına gidip baktık. Elmas sütü hep yemiş.
Ah.
Ama
Toz sütü.
<laughs>
önceden severdik.
Bu nereye gitti diye çabalıyor.
Sütü ya. Ne mi sütünü?
O zaman yoğurdu.
Kahve sütünü.
Marmelat sanki çikolatalar, şekerler hiçbir şey yok.
Sütünü işte sütünü.
Sütü yemiş.
Tamam.
Süt tozu nasıl tatlı giderdi önceden. Almancılar
Şimdiki gibi
He.
getirirdi.
bolluk.
O zaman hiçbir şey yoktu ki.
Vallahi.
İnce her şey var. O zaman yok.
O zaman iyiydi işte. Ben o zaman iyiydi diyorum da iyi değildi. O zaman iyiydi. O zaman her şeyin tadı vardı.
O da her şeyin vardı.
Her şey kıymetliydi.
Eskiden Almancı geldi mi hüsüs tavuk kesilirdi, evine yemeğe çağrılırdı, her şey yapılırdı. Hiç Almancı'da değer kalmadı.
Ya onu hadi onu
Almancı gelmeden oturduk onlar gelecek diye.
He.
Öyle şeyler vardı.
oraya geçti de evde olan da kıymeti yok mesela. Evde ağlıyor, düşürüyor.
Almancı değil gurbetçi diyeyim, gurbetçi.
Gurbetçi.
Gurbetçiler, gurbetçilerimiz.
İşte Almancı gurbetçi aynı. Ebemin şişine bakardı.
Kardeşimiz, bacımız gelecek diye vallahi oturduk tam da hiç kalkmadan böyle. Taksiri aman ışık göründü mü geliyor dedik. O anları hiç unutmam ben.
Böğürtlerin tepeden görünürdü. Ebem oraya otururdu.
Bir gün sabahdan bekledik abam geldi damında var kuzularımla.
Her şey yalan oldu.
Gelmesi de güzeldi, gitmesi de zor olurdu uğurlaması da.
Ağlamayla gelirdi, ağlamayla giderlerdi.
Le.
Hiç biz Aksaray'a döndürdük aynı.
Seslerine ağlaşırlardı salak sana. İnce Almancılar gitsi de haberleri yok.
Gez haberleri yok.
Hiç gelse haberleri yok.
Yo valla anne biz Kamberg'ine Atilla'gile pek sıkı pıkı olduk ya. Şimdi Kamberg'e gittim ben bir şekilde oluyorum valla. Size gittim.
Her şey
Alışıyor ya.
Ruhu sıkılıyor galiba.
alışıyor.
Hani dağılıyorsun, kırgın
Onlar alış, onlar.
Alıştın ya.
şamata yapıyorsun,
Alıştın ya onlara.
Ayaz o iPhone kapısı mı lan şu?
geziyorsun.
Ayaz?
Sabahına Kamber diyor da gelmesi var bir de gitmesi var diyor.
iPhone kapısı ne gülüm? Bir getir oğlum.
İşte.
Onlar alışıyor ya insan ondan.
Şurada daha ne? Bize ne acıyacaklar? Biz 2 hafta orada, bir hafta burada.
Ya 2 hafta değil şimdi bir de.
Gel.
Kurlerinizi gösterelim.
Kuru.
Vallahi Derman durmadan iyice açıyor. Dedi portakal kabuğu istiyor ya hayırlısı bağlı.
Niye kız?
Siz, bunlar da görünce sizlerden de kullananlar oluyormuş.
Kuru mu? Ben de kuru anladım valla.
Vallahi öyle öksürük hastalığı varmış ya.
Derman, kuru mu aldınız?
O da portakal.
Sobana eşek tutacak ya.
Desem?
Derman şöyle ebemin
Değil mi?
Şunlar diyorlar,
anneme
Oğlum hangi?
yaptı portakal kabuklarını.
mandalina kuru yapmış arkadaşlar.
Şey,
Şöyle.
Kuru belledim ben de.
Yoksa gider dedi.
Ha?
He.
Esnaf kuru belledim ben.
Ağzını vursun ha.
Ay bir tane alsana bisküviden.
Altın ne almam ama.
Ağzımda hiç yok.
Ben altına almam, ben kabağı alırım.
İçerse kahve mi içeceksin oraya mi? Şey mi? Türk mü desin.
Al al al. Şeyinden için.
İçerse bunu al.
Yo yo yapsınlar şöyle. Böyle
Kahve.
Simit alın ki.
Ne yapayım bacım?
Ki.
O zaman sen benimkini iç, ben Nescafe içeceğim. Tut.
Bir ver.
Al Leyla şunu ver.
Dur ben vereyim.
Ay nasıl güldüm ben.
Şey de portakallıymış. Ben de karadut zannediyorum.
Onu da al.
Olsun bir şey olmaz.
Kırmızı gözüküyordu ya.
Bir şey olmaz.
Ellerine sağlık bacım.
Afiyet olsun.
Yarın da inşallah Allah izin verirse arkadaşlar emmimlerdeyiz hep beraber cümbür cemaat.
Bak
Bizlerdeydik, onlardaydık. Şimdi de onlara geçti sıra.
Anne ne yapıyorsun? Şey Yok kimse kalmadı.
Kim kaldı? Bir Hasanlar kaldı. Ablam kaldı.
Niye öyle diyorlar? Biz çağırmayacak, çağırmıyor biz. Biz yapmayalım, boş ver.
Yok.
Elimizde yedik, boş ver, ne yapacağız da?
Gittiğimizde kavga
Ne?
Vallahi yapmayın.
ediyorlar.
Yok siz diyorsunuz da şu günde bizde öyle diyor.
Tamam. Yok. Zaten diyorlar kocan yok yapma dedi. Ben yine de diyorum kendi evimde giyinsin diyor.
He ben de diyorum yapma diyor.
Yok ya ne alakası var.
Ne diyorsun ya?
Onu da verme yanma sen yap.
Daha
Ağrımadık başını ağrıyor hoca.
Kapıyı ört Leyla.
sonra eben de var da.
Ha ebem de var sırada.
Evimden daha ötecek.
E ben ne bilecek?
Araba böyle aşağı benimkinden aşağı.
Öyle mi?
Ben daha
Evet sana sen ne yapacaksın ya?
aracı öyle sürsün. Etlerine göre Üst üstüne gelir.
Boş ver evet sen.
He ben de diyorum boş ver diyor.
Boş ver boş ver.
Canın sağ olsun.
Babam da diyor ki
Vallahi bana hepsi yiyor ne yapacaksın dursun.
İnsan mı kız?
He yedik hepimiz.
Ha atmasın.
Niyesin ben yiyorum da sizden de yemiyorsun?
Ha tamam yiyelim.
Bak.
Sen ne yap biliyor musun?
Ben de kıyamadım ben.
Böyle şey diyeceğine 5-10 kuruş bir tane iyi bir fakir çocuğu bul.
Bak para çekil değil, param yok.
Onu babam halleder sonra. Böyle bize yedireceğine iyi bir fakirin çocuğunun üstünü giydir.
Para. Değil mi? Bayramda.
Eyvallah nasıl sevap olur ebe.
He ne yapacaksın yedik babam sanki şeyden
Ya yükseleni götürsün pazar günü.
Biz her gün yiyoruz zaten. Babam götürsün 5 ne 2-3 lira neyse
şöyle haklı çocuğa
Evet
Yok,
çekiştir.
fakir.
Civan Hasan şuradan götürüyor.
Bir düşün de fakir çocuk bulamazsan ben varım eve beni giydirir
İyi bir
Var kurban canım
yukarıda.
fakirin üstüne giydir ebe.
sağ olsun ben de.
Çok muhtaç olanı.
Şey işte Civan Hasan'ın oğlu var ya Mehmet.
Hah, vallahi sadaka olarak giydir onun üstünü.
Onun iki çocuğu var şöyle böyle.
Ebe üç tane onun ayakkabı var.
O annem oğlu, annem.
He yiyecek koyacaklar hep yiyorlar zaten.
Ondan da koyun bari. Ben yiyecek demiyorum zaten. Ben de diyorum bir şey başka bir şey yapsın diyorum
O annemin oğlu.
Aynen.
bir hayır
Sadaka niyetine ver ebe. Sadaka alacağı şey.
He.
Heyecan değil mi?
Ne?
Ne yapacağım?
Diyeceğim sana bak
Al
Yo
diyebiliriz.
getirip aşağı veririm.
diye dillendir yani. Bu benim sadakam olsun.
Ha öyle diyeceğim sana bir
Çoluğun çocuğun üstüne
Tamam.
tane.
giydireceğim.
Bir de 100 lira para içine koyun.
Alo. Tekrardan konuşuyorum. Anlaşılmıyor konuştuğum.
Tamam.
Ha.
Ama ne dedi biraz önce?
Yo ben evime konuşuyordum.
Şey değil mi? Kapatın mı?
Yo konuşuyorum.
Ya bu şimdi kapatma konuşsanız tekrardan konuşun anlaşılsın
İyi sohbet yapıyor.
Ebemi gösteremiyorum ben burada arkadaşlar şöyle ebem görünüyor
diyor.
Vallahi ben güzel öyle hiç uğraşma sen.
bilmiyorum.
Kapatma dursun biraz.
He ebem he sen öyle yap.
Bizim elimiz yani bizi yiyeceğimiz iki gariban çocuk sebep dersin.
He, biz yedik sayarız. Ebe ne olacak sanki sen şeyini?
Evet biz küçükken bizim üstümüze Alman şey, yurt dışı Alman ne kız?
Gurbetçi,
Almanca.
Gurbetçiler getiriyor diye o zaman nasıl sevinirdik.
gurbetçi.
Şimdi öyle düşünelim yani.
Vallahi.
İyice bir fakir bul.
Zaten bir şey oldu mu hiç mi kızını bir tane uçurla yetiyor biliyor.
Hah. Hah. Nasıl sevap olur boş ver sen.
Bir de bayram geliyor.
Bir de ben konuştum. Ebe üç tane de onun ayakkabı var. Giderken işte ben onları veririm.
Vallahi sevindim.
Ha oraya giderken o zaman canım bari harbiden bir gün oldu.
Kaç numara kız çok mu?
Hı?
Kız çok mu?
Küçük abi, 32 numara. Ayaz'a diye Bacı ama o çocuk büyük kız.
Oğlum yiyor ya.
Ayaz'dan büyük o çocuk.
Değil mi?
He.
Şey ya.
Evet canlar, videoma kaldığım yerden devam ediyorum. Çamaşırlarımı astım. Siyahlar vardı. Bir de açık renkler var. Yumuşatıcı koymayı unutmuşum. Tekrar durulama yaptırıyorum onu.
Siyahlar o arada kuruya dursun. Sabahleyin Nail sütçüye biraz geç kalmış. Normalde daha geç geliyordu sütçü. Artık havalar ısındı ya, daha erken gelecekmiş. Onun için ineğin birazını sağmış, birazını sağmadan sütü göndermiş. Bu da bize kalmış canlar. Sütlaç yapıyorum. Valla şunu da ne yapsam bilemedim. Yoğurt mu mayalasam? Yoğurdu akşam annem mayaladı, görmüşsünüzdür. Ben mutfaktaydım. Bakalım artık şimdi şeker ekliyorum. Nail sever, şöyle şekeri ekleyelim. İkisini bir tencereye şöyle birleştirdim. Hepsinin tadı kıvamı aynı olsun diye. Şekerini de güzelce çekti. Şimdi şöyle tabaklara böleceğim artık. Bayağı da bir çıktı. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 16, 16 kase galiba. Aynen 16 kase çıkmış. Kapalı olanları şöyle kapatalım. Az kapaklı olanları. Bunlar böyle iyi oluyor. Buzdolabımı sileceğim. Sonra oraya kaldırırım. Biraz soğusun. Tamamdır. Diğerlerini de streç yaparım. Afiyet şifa olsun yiyenlere. Böyle su dökmeye geldim tavuklara. Susuz kalmasınlar. Havalar artık ısındı. Nail de buraya yemlerini atmış da. Sabahleyin böyle buna mıcır mı diyorlar neyse. Bir kamyon mu iki kamyon mu ne kadar geldi bilmiyorum. Nail daha iyi bilir. Böyle dolgu yapmak için bu taştan geldi. Doldurmuş da burayı da ezmiş mecburen. Düzeltmiş. İçini doldurmuş. Yeniden herhalde bunu yapacaklar mı artık bu böyle kalacak mı bilmiyorum. Böyle dolgu da oldu. Sıra şu betonun atmada. Bunun üstüne de beton atılacak. Çok beton gitmesin diye bu dolguyu getirdiler. Şimdi sıra betonda. Hayırlısı inşallah. Yarın mı olur o da ne zaman olur bilmiyorum. Nail arabasını yıkatmaya gitti. Burayla birazcık ilgilendi. Aha, tülbentim uçtu. Ne oldu? Acıktınız mı? Biz bugün Erdoğan amcamda davetliyiz ya. Sütlacım hazır. Kazın bir tanesi yatmış bence. Tüysünü bayağı bir dökmüş. Olmadı akşamüstü yumurtalarını koyarız. Çöpü de attım geldim. Çöp kovam. Öyle bacınız yavaş yavaş uğraşıyor. Ney ney? O benim tülbentim ney?
Buralar biraz karışık ama kümes yapılınca düzeltilir inşallah. Buraya inekler çıkacak herhalde. İneklerin açık alanı olacak. Tavukların açık alanı neresi olacak bilmiyorum. İneklerle tavuklar aynı yerde mi şöyle kalacak? Hiç bilmiyorum. Yoksa Nail tel çekip hani onları otelin içinde mi besleyecek? Zamanla göreceğiz hep beraber.
180 yeni araba çalıştırıyor.
Evet değerli takipçilerim. Valla birazcık ev bark toparladım ben. Şimdi Nail'le başımızı aldık gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Tarlamıza bakmaya gidiyoruz. Başımızı aldık gidiyoruz. Niye gidiyoruz Nail?
Ekine bakacağım.
Şöyle müziğimizi de dinleteyim size. Instagram'a atmıştım. Bir şey olmaz hemen Nail. Hemen telif yeriz biliyorsunuz. Onun için Nail hemen kapatıyor. Nail arabayı da bir güzel yıkatmış. Ekinler yavaş yavaş çıkıyor. Nail bıçak varsa yemlik baksaydık. Var mı?
Arkada var herhalde, bilmiyorum ki.
Allah'ım inşallah yemlik buluruz arkadaşlar valla. Şöyle iki dürüm falan bulsak.
Orada mandıra yapmışlar. Ha, orada şiir mandırası. Bizim bir dahaki mandıra yerimizde Allah'ın izniyle büyütürse gelişi şurası.
Neresi?
Kapat kamerayı, göstereceğim.
Tamam. Şöyle bizimki de çıkmış arkadaşlar. Burası annemle sucuk mu yemiştik? Şurada bir şey yemiştik, hatırlıyor musunuz? Babam, Nail, ben, annem. Şöyle azıcık çinleyin bakalım nasıl olsa kendimizin. Bu arada çoraplarımı falan da çıkarttım artık. Çorabı sevmiyorum da topuklarım yarılır yarın. Arpaymış bizim burası. Aha ayağıma da toprak kaçıyor. Ayağıma bir şey değdi mi böyle ne bileyim. Değmeyecek ayağıma hiçbir şey. Yalnız buralardan bakın biri gezmiş. Gezmiş, yürümüş. Ha. Kesin kadınlar çıtlık topladılar buralarda. Bakın izler var. Baktılar herhalde. Yemlikler nerelerde olur? Azıcık yemlik bulsak ne var? Yok. Nail de gitti geliyor. İyi çıkmış. Azıcık şu boz yerde çıkmamış dedi Nail şurası. Ama orada da var. Arpamız iyi yani. Bakın azıcık da şurası seyrek gözüküyor. Biz aslında Nail'le Acıgöl'e diye çıktık. Oradan çıkma pencereme bir şey bakacaktı Nail. Sonra saate baktı. Geç olduğunu fark etti. Ha? Dur bir dur. Şöyle şuralarda olur belki.
Allah nasip ederse tavuğumuzun, cücüğümüzün yiyeceği çıkar buradan. Yok. Nail sabırsız beklemez ki ben. Olsa da. Nereye gidiyoruz Nail Usta?
Bilmiyorum nereye gittiğimizi.
Senden duymak istiyorum.
Evet arkadaşlar, Derman tarlada, bağda, bayırda gezerken canı Nevşehir istemiş. Şimdi saat varken sür kaptan dedim Acıgöl'e. Acıgöl'e gidiyoruz arkadaşlar.
Saat 5'e geliyor.
Hiç önemli değil. Acıgöl bize zaten 20 kilometre. Hadi 30 kilometre olsun.
Hayır, sen o pencere şeysine bakmaya gidiyoruz deyince ben dedim oradan Nevşehir simidi alırız. Sen de ondan bakmaya vazgeçtin.
Vazgeçmedim. Bu saatte olmaz bence ya.
Buraların ekinleri de güzel çıkmış biliyor musun?
Bunlar toprağın güzel zaten. Buralara gelirse oluyor.
Aynen, maşallah çok güzel çıkmış. Burada bir tane şey var, koku var. Şunlar yeni mi taktılar?
Yo.
O koku ne o zaman? Onlar mı sıkmış?
Ali alır ya kavun kokusu.
Aman vallahi onun alerji yaptı bana. Bir öksürük tuttu geçti ama şimdi çok şükür. Kokuya alerjim mi olacak? Ne olacak? Bu öksürük daha bitmedi bende canlar. O zaman evimizde görüşürüz.
Gördüğünüz gibi 24 metre daha uzatıyoruz arkadaşlar. Artı 18 de orada var. 20 desen 44 metre mandıramız oluyor. Gördüğünüz gibi burada çift sıra bağlama olacak. Şurada bir havutumuz olacak. Orada bir havutumuz olacak. Yani ineklerin kafaları duvarlara bakacak. Arka tarafları ortaya gelecek. Burada bir pislik kanalımız olacak ortasında. Şuradan şöyle 6 metre duvardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 metre ve burada da böyle boydan boya havut olacak. Bunun üstünde böyle gol deliği olacak. Traktörle geleceğiz, buradan 20 vereceğiz. Boydan boya. Şurası şöyle kapalı olacak tabi. Burada tavuklarım olacak.
Ay.
Arsa bitti.
Kurban olduğum Allah'ım kimseye yaşatmayacak hayali kurdurtmazmış. Bu benim bir hayalimdi.
Bir daha söyle.
Mevlam diyorum kimseye yaşatmayacağı hayali kurdurmazmış. Hani hayal kurursun ya. Yaşatmayacağı hayali kurdurmazmış. O yüzden inşallah
Şurayı göster, ne yaptım buraya?
su tesisatı girişlerini bıraktım. Betonun altında kalacak onlar. Ondan sonra arkadaşlar burada hayvanlarımız açık kesme duracak. Buraya 4 metre bir gölgelik, havutlar dışarıda kalacak. Güneşte görecek hayvanlar burada. Ondan sonra şuradan karşı duvardan içeriye bir tane kapı açacağız. Tabii ki o ahıra da bağlantılı olacak burası.
Duvar açılacak. Şurası ne olacak karşın?
Neresi?
Karşı komple mi havut olacak?
Yok, burası böyle kapanacak. Burası böyle altı kapanacak burası. Buradan da havut gelecek böyle. Şurada bir kapı olacak şurada.
Sen yerinde olsam komple havut yaparım. Niye? Oradakiler de oraya çıkar, buradakiler de oraya çıkar.
Hayvanlara bir güveler alalım.
Ha tamam.
Buradan da bir kapı olacak.
Şunlara bak. Ne oldu? Ay ne oldu?
Çekmiştir.
Ne güzel oynuyorlardı. Vay kuzum vay.
Ondan sonra 11. Tavuklarımızı oraya yapacağız kümesini.
İkisi de aynı. Nail şu bu taraftaki hamile galiba.
Bir de hamile şaşırmayın, bir de hamile çıkartmayın.
Daha ya.
Büyümüş de onlar.
Oynaşıyorlar.
Daha sen al
Bunların ikisi kardeş. Nasıl güzel oynuyorlar. Baksana ne güzel oynuyorlar Nail.
Projemiz aynen devam edecek inşallah. Şuradan da bir kapımız olacak. 2 metrelik. Malların giriş çıkışı buradan olacak. Güzelce. Bunları da yapıyoruz. Ondan sonra buradan gelecek el arabasıyla Alihan. Şuradan duvarımızı yürüyüp gidecek. Ondan sonra kepçeyi oradan dolduracağız. Atacağız. Bu kadar. Yani buraya bu kadar oluyor. Şuraya da kümesimizi yapacağız. Ağzı bu tarafa bakacak yine.
Karşıya. O küçük yer duracak ha.
O küçük yer buraya, orasının yavruluk.
Oraya tavuk ne yatarım ben. Yumurta vermişler 4 tane bize yine. Bu arada kazın da yatıyor. İstersen yumurta getir de koyalım.
Ben de işaret edelim, hadi kalem.
Hadi. Nasıl ötüyor nasıl?
Boya onları hadi.
Ne kadar tüy koymuş bakar mısınız? Ben de biraz saman da koydum altına sıcak olsun diye. Bak buraya da koydum. Sizler de bir dua okuyuverin canlar. Yatırdık bakalım. Haydi bismillah diyelim. İlk kazımız kaç tane çıkartacak ha?
O alır altına gel. O alır altına gel.
Nasıl çirkinleşiyorlar yatarken değil mi? Niye öyle oluyorlar? Yatarken niye böyle çirkinleşiyorlar?
Suyu döküyor hayvan.
Olan tüylerini döküyorlar.
O alır altına hepsini.
12 tane koyduk bakalım hayırlısı.
12 mi? 11.
12.
Oğlum 9 evden getirdik. 2 de burada vardı, 11.
12 koyalım dedin ya Nail. 12 saydım.
11 koyalım ki.
Neyse olsun bakalım. Ağaçlarımız da patlayacak bu arada. Şunun çok güzel kirazı oluyor. Kayısılarımız da çok çiçek açıyor ama çok dalda kalmıyor. Soğuk değiyor. Bakalım artık hayırlısı. Çamaşırlarım toplanacak, nevresimleri sermiştim. Kurumuş, hemen kuruyor. Üst üste de sersen kuruyor canlar. Nail, o bir tane mi yıkayayım mı onu?
O değil oğlum. Ha, o bir tane.
Süt kovası.
Onu yıkarsan onları kaldırıp sürürsün.
Tamam. Ayaz hazır. Banyo yapmadın mı?
Sen niye beni bırakıp gittin?
İlk defa öyle oldu Ayaz'ım. Hadi banyonu yap, üstünü değiştir. Temiz temiz ol. Hadi ahırımıza geldik. Niye geldik? Allah'ım şunun boncuklarını sevsinler. Maşallah sana maşallah. Süt kovasını yıkadım getirdim. Alim süt dolduracak. Bir de Meyri'min güzel gözlerini göstereyim size dedim. Maşallah benim Meyri'me. Yalayacak mı? Ha? Ağzın burnun fındık fındık fındık. Niye zayıfsın sen? Oyuna mı gidiyorsun? Hı? Niye zayıfsın sen? Meyri'yim benim, Meyrik. Meyrik, oy Meyrik. Kolay gelsin Ali. Nasıl gidiyor annem? Ali'mi de şöyle size göstereyim. Atıyor. Hayvanların pisliğini atıyor o tarafa.
Evet abilerim olurum. Son halim.
Hayatım hazır. Şöyle geç anne.
Hemen.
Evet arkadaşlar şöyle o tencereden böyle bir tane yoğurt mayaladım. Tuttu, dolaba kaldıracağım şimdi. Bunu da akşam annem mayalamıştı. Getir göster annem bir. Böyle. Birazcık suyu var ama o kadar da olacak. Bunlara ellemiyoruz 2 gün. Kaşık vurmayalım. Nevşehir simit de bulamadık. Şöyle Türkan yengemin sevdiği şekerli şeyden aldık. Simitten. Ben pek şey yapmıyorum. Yemek istemiyorum aslında, ekmekmiş, hamur işleriymiş. Ama yiyoruz, yapınca yeniyor. Ben de giyindim.
Ne bir de ben göster.
Davete hazırız. İcabet edeceğiz.
Ben de krem rengi oldum. Göster.
Böyle.
Ayazım da böyle şık bir şekilde giyinmiş. Bacılarım birleşti annem ha. Güzel olmuş.
Gel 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 gel.
Ama anneciğim hiç yerinde duramıyorsun. Niye bu kadar hareketlendin?
Ben aktif oldum. Aktif.
O kadar olunmaz annem.
Nasıl?
Çok hareketli oldun maşallah. Gel kapanış yapalım.
O zaman bizden bugünlük bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Happy göndermeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar.